Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, bugün onuncu gün hediyemi bir alayım. Evet. Evet, onuncu gün hediyemi aldım. Evet arkadaşlar. Şurada bir efsane var. İşte ben o şu efsanevimi arkadaşımla birlikte açacağım. Arkadaşım nereye basacağımı söyleyecek. Ben de oraya basarak şu efsanevi açacağım. Hatta göstereyim. Bakın bu efsanevi. Evet. Ben bir çıkayım. Şuradaki ödüllerimi alayım. Ee, ücretsiz ödülüm yokmuş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, Mandy ile mi oynayayım yoksa Frank'le mi? Bakın arkadaşlar, Frank'le mi oynayayım yoksa Mandy ile mi? Evet. Hatta ee, yanlış yere tuttum. Bekleyin arkadaşlar. Evet. Bir maç yapalım mı arkadaşlar? Bir maç yapalım. Bir maç yapalım. Aynen, bir maç yapalım. Evet. Bir maç yapalım. Evet. Bir maç yapmaya gidiyoruz. Savaş topunda bir maç. Frank olarak oynuyorum. Bo var. Takımda Bo var. Güzel. Evet. Arkadaşlar bu arada biraz internetim kötü. Yavaş olabilir. Evet. Öldüm. Şöyle. Çat çat çat. Gelin buraya. Aa, birisi gol attı. Galiba maçı yeneceğiz. Şöyle hemen. Evet, çok kişi öldürdüm. Yukarıda da bo bir kişiyi de bo öldürmüş. Evet. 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 Bu maçı kazandım söylediğim, söylediğim gibi. Evet. Tamam. Sağ göz, sol göz, ağız, tam ortadan. Elle elma. Dur, yeni etkinlikleri açalım. Evet. Ay yok, duello olmaz.
Arkadaşlar şimdi ben size karakterlerimi e, ve şeylerimi göstermek istiyorum. Kostümlerimi. Evet. Bo'nun bende ilk kostüm var. Bo'nun bir normal kostüm var. Diğer de böyle bir kostüm var. Mandy'nin bir tane saf gümüş kostüm var. Bir tane de normal kostüm var. El Primo'nun ise bir tane bu kostüm var. Bir tane de klasik normal var. Shelly ise üç kostüm var. Korsan Shelly var. Bakın. Bir de Şerif Shelly var. Bir de normal Shelly var böyle. Hangisi daha güzel arkadaşlar? Bakın. Şerif Shelly mi? Korsan Shelly mi? Yoksa normal Shelly mi? Bence en güzeli norm, e, şey Shelly. E, Şerif. Evet. Burada dar bu var. Bu karakterde de iki kostüm var. Biri normal olan, diğeri ise futbol topu olan. Evet. Frank'in tek kostümü var bende. Hatta kostümü yok Frank'in, sadece normali var. Nita'nın da kostümü yok. Ee, Belle'nin de yok. Ee, Colt'un bir tane var. Evet, Colt'un kostümü de bu zaten. Normali de bu. De. Niye bunu seçtim? Evet. Colt'un normal kostümü de bu zaten. Biliyoruz. Klasik. Ee, bende Bull'un tek kostüm var. Böyle bu tek kostüm. Ee, Brock'un şöyle bir tane Brock var normal. Bir tane yeni kesim Brock var. Bir tane Brock sahilde var. Bir tane de Şerif Brock var. Brock var. Şerif Brock bu. E, no, şey Brock bu. Yeni kesim Brock bu. Normal Brock da işte bu. Bence yeni kesim Brock çok daha güzel normal Brock'tan. Evet. Altın var benim bundan. Bir de normali var işte. Bakın böyle. Poco, Poco'nun kostümü yok bende galiba. Evet. Poco'nun bende kostümü yok. Ee, var bunun kostümü. Şu kalpli kostümden var.
Oyuncak bebek olandan var. Bir tane de normalinden var işte. Diğerkilerden yok. Dynamike'ın tek kostümü var bende. Dynamike'ın tek kostümü var. O da bu. Bunun da bende hiç kostümü yok. Bunun da hiç kostümü yok galiba. Evet, yokmuş. Bee'nin de yok. Evet, hiç kostümü yok Bee'nin. Karakterler bunlardı. Tam. Bir dahaki şeyde Mortis'i açacağım. Evet. Evet. Bir tane hesaplaşma yapalım mı? Aynen, bir hesaplaşma oynayalım. Evet, hesaplaşmamız başlasın. Evet. Ben niye koldum? Ben niye koldum? Bir de Colt'un ilk kostümüyüm. Ben niye koldum? Ben Colt'u seçmedim ki. Allah'ım. Arkadaşlar ben Colt'u seçmedim. Arkadaşlar ben e, şeyle oynuyordum. E, Frank'le oynuyordum. Colt nereden çıktı? Neyse, Colt'la da çok maç yapmamıştım. En azından bari diğer kostümü olmasaydı ya. Normal ko- aha aha. Evet. Geldi hesaplaşmamıza. İki takım kaldı. Bir de biziz. Aha, iki takım da burada. Kesin o. Ya Shelly çok güçlü ya. Diğer Shelly çok güçlü ya. E, neyse yendik işte biz de. Evet. Bakın arkadaşlar. Colt'la ilk defa oynadım. Neyse ben yine Frank yapayım da. Evet. Arkadaşlar son maç yapalım mı? Ee, son maçımızda soygun olsun aynen ya. Frank'in şeyi zaten çekici, soygunda güzel olur. Ay. Evet. Biri kasanın başında mı dursaydı? Neyse ben Frank olarak kasanın başında dururum.
Bazen de kasaya da giderim. Özel gücü kullanma vakti. Gelin buraya. Buraya gelin çabuk. Gelin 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 gelin. Hayır. Hah tamam. Sen şeysin. Ha. Hayır. Sana niye vuramadım ben? Neyse sen öldün zaten. Ben sizin... Bizim kasa niye çat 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 azalıyor? Hayır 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 hayır, kasamızı parçalayamazsınız. Bak geliyor geliyor arkadan, bak yemezler yemezler. Ya kardeşim niye atıyorsun onları? Niye? Aynen. Ya öldüm ya. Kesin biz kaybedeceğiz. Evet, kesin biz kaybedeceğiz. <laughs> Ya. Hayır. Vuruyorlar. Ya sana bir ateş edeyim. Elimden geleni yapıyorum ama ölmüyorlar. elli iki. Bizimki elli iki. Onlarınki. Bir anda hasar yemeye başladı. Bizimki. Ya bizimkinin hasarına bakın. on dokuz. Onlarınki seksen. Neyse geçirmelerini engelleyeyim bari. Bu maç biterse vallahi videoyu kapatacağım. Kazanamazsak kapatacağım bu videoyu. Ya ha. Ya. Şundan sonra bir daha soygun oynamak istemiyorum. Bizim kasan gücü sekiz nedir ya? Bakın arkadaşlar sekiz. <laughs> Neyse umarım kasamıza dokunmazsınız. Evet, kasamızın gücü dört, harika. Arkadaşlar maç bitti. Ya güzel mi şimdi? <laughs> Neyse arkadaşlar maç bitti. Çok üzüldüm. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.